Kendi adıma söyleyeyim, ben herhalde Zaha'yı doksanla almaya teşebbüs etmem.
Sesini çıkarmadan. Ya bir de şimdi Icardi gibi bir profil, kariyeri kişisel problemlerle geçmiş insanlarla bir profil. Okan Hoca'yı omuzlarına alıyor. İkidir. İki şampiyonluk maçında ki yani Icardi'nin hayatında bir teknik adama bu kadar bağlandığını ben hatırlamıyorum. Yani bu demek ki özel bir şey var burada hocada.
Bizim de tabii ki e, gerçi Arjantinler de çok sıcakkanlılar. Hani sıcakkanlılığımızla da ilgili diyecektim ama benziyor yani.
Ya Güney Amerikalılar evet, onlar da sıcakkanlıdır yani.
Onlar da benziyoruz o konuda. Şimdi birkaç transfer sorusu okuyup sonra Beşiktaş'a geçeceğim. Ahmet Bey diyor ki Galatasaray sürekli atletik oyunculara yönelmeli. Örnek olarak Sacha Boey veya Oosterwolde tarzı oyuncular. Yıldız olması şart değil.
Doğru.
Avrupa'da böyle başarı gelir bence demiş. Murat Güloğlu da diyor ki Lemina, Torreira, İlkay orta sahası. Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olurum. Bunlarla döneyim size. Onur Özkan seninle başlayayım.
Lemina, Torreira, İlkay.
Evet.
Yaş ortalaması otuza yakın olur.
Ya şimdi İlkay Gündoğan konuşuluyor ki Mehmet daha iyi bilir. Yani Galatasaray'ın bir düşüncesi var. Evet, bir hamlesi yok ama hani oradan ayrılır mı olur mu şeklinde bir düşünce var.
Bonservisini alırsa olur ama ben çok o ihtimali görmüyorum Barcelona açısından.
Evet ya ama yani yönetim en azından bekliyor yani. Ayrılırsa bir hamle yapacak yani.
Bir Mesut Özil Fenerbahçe hikayesi olacak.
Ama
İlkay gelecek Galatasaray ama ben bu sezon zor görüyorum.
ya hayır, planlama anlamında şunu söylemek istiyorum. Siz şu orta saha düzenine, yani Torreira, Mertens arasına İlkay'ı koyarsanız, sağda Hakim Ziyech, ileride şu anki fiziki durumuyla Icardi, biz sezon boyunca İlkay'ın futbolcunu tartışırız burada. Yani iyi oyuncudan ziyade, yıldız oyuncudan ziyade doğru oyuncuya yönelmeli Galatasaray artık. İlkay'ın ismi muhteşem, inanılmaz heyecan veriyor. Ama doğru kurguyu oluşturup buraya İlkay Gündoğan'ı getirmeniz gerekiyor. Siz sağ kenara dinamik bir kanat oyuncusu koyarsanız, ileride Icardi geçen sezonki fiziki durumuna gelirse, Mertens'i dinlendirebileceğiniz bir on numara bulabilirseniz evet İlkay gelsin, çok faydalı olur. Ama mevcut düzende akla yatkın gelmiyor bence. Yani İlkay'ı tartışacak hale geliriz biz burada. Dolayısıyla Galatasaray'ın mutlaka yeni sezonda ben İlkay'ı çok beğenirim ama oraya artık oyunun her iki yönünü oynayabilen, atletik, dinamik, biraz Torreira'nın omzundaki yükü alabilecek, biraz Mertens'in hücumdaki yükünü alabilecek bir oyuncuya ihtiyaç var.
Prime Badou Ndiaye desem kabul eder misin?
Kesinlikle. Yani <laughs> biraz da onun kalitelisi.
Bu, bu şeyi seviyorum.
Ama profil doğru.
Prime kalıbını.
Ama profil olarak çok doğru bir profil Badou Ndiaye ama onun da bir tık sanki kalitelisi Galatasaray'a gerekiyor diye düşünüyorum.
Ben de seviyorum.
O yüzden de çok doğru Sacha Boey, Oosterwolde gibi oyuncular.
Oosterwolde gibi.
Evet, bu profiller gerekiyor Galatasaray'a.
Sen ne diyeceksin?
Mesela derbi. Sacha Boey'u çok aradı Galatasaray.
Aynen.
O geçişleri yemezsiniz Sacha Boey'la. Hatta Karagümrük'ün Galatasaray'a attığı ilk golü izlesinler Ryan Mendes'in. Sacha Boey ise zaten kendi bölgesinde o golü yedirmez.
Davinson olsa da yemez o golü Galatasaray.
Ee, Sacha Boey o pozisyon ters kanatta e, gerçekleşse ters kademeye girip önler.
Aynen.
Yani e, o dinamizm futbolda olmazsa olmaz. Galatasaray işi biraz futbolcu I Q'leriyle, e, oyun bilgisiyle, pozisyon bilgisiyle götürdü.
Yetenek, yetenek, I Q. Evet.
Peki Beşiktaş diyeceğim şimdi. Mourinho'yu uzun uzun konuşalım istiyorum. Devam ediyor teknik adam arayışları Beşiktaş'ta. Bir randevu daha var Jose Mourinho'yla, detaylar haberimizde. Evet, şimdi Mourinho hakkında çok farklı farklı düşünceler var. Ee, bu hafta görüşecek üçüncü randevu bir de bu. Ne düşünüyorsunuz? Ya bana yani Mourinho'nun gelişi, yani tabii ki gelebilir ama çok astronomik şeyler ifade ediyor duygusal olarak. O yüzden düşünemiyorum.
Ama ligimizin reklam marka değeri diyorsak Mourinho'yla o heyecan gelir.
Siz ama zaten ama zaten çok paralar harcanan, ya daha düşük profilli teknik adamlar bile yabancı teknik adamlar geldiğinde bile çok yüksek transfer ücretleri konuşuyoruz.
Bu sezonki Beşiktaş'ın teknik direktörünü düşünelim, irdeleyelim. En, yani kupayı aldığı için söylemiyoruz. Serdar Toprak da bir verdi bakarsak. Böyle bir gerçek de var. İsmail Kartal Fenerbahçe denklemi gibi. İsmail Kartal'ın e, Vitor Pereira'dan devralıp Trabzonspor'un arkasında ikinci bitirdiği takımda sezonu kastediyorum.
Aynen.
Mourinho artık ben çok beş e, majör büyük ligde e, kendi istediği bütçelerde takım bulabileceğini düşünmüyorum artık. O teknik adamlı düşüşte Melike, bunu kabul edelim.
Çok imkansız. Zaten o beş büyük ligde beş büyük ligde zaten bir alt seviye takımlara geçmeye başlamıştı.
Yükseliş için gelir mi yani?
Tottenham gibi, Roma gibi yani.
Doğru, Roma Tottenham.
Evet. Gelir mi peki yani?
Bence gelir, şundan gelir. Ben e, işin matematiğini de söyleyeyim. Mourinho iki bin dörtten beri çok iyi para kazanıyor. iki bin dört Chelsea'ye imza attı. iki bin üç hatta özür dilerim. E, Porto'yu Şampiyonlar Ligi şampiyonu yaptı iki bin dörtte. yirmi sene çok iyi para kazandı. Chelsea, Inter, Real Madrid, Roma, Tottenham, onun tazminatları da ekleyelim ki Chelsea'den, United'dan da vardı.
Bence ki evet, maaşların dışında tazminatlardan kazandı.
E, şuna geliyorum yani e, tamam az paraya gelmez ama hani Suudi Arabistan pazarı bence bekleyecek. E, yani daha altmış beş sonrasını bekleyebilir. E, o yüzden hani örnek veriyorum. Suudi Arabistan'da on beş milyon euro kazanmaktansa onun yarı fiyatına e, Türkiye'de takım çalıştırabilir bence. Çünkü hep, hep çok iyi paralar kazandı.
Doğru. Yani
Roma'da son bildiğimiz beş milyon euro. E, Türkiye'de bir takım devralırsa zaten Roma'da kazandığını az kazanacak değil.
ya ben hep şu ifadeyi kullanıyorum. Mourinho'yu buraya getirebilecek bir ekonomik yapıya sahipseniz, onu sağlayabiliyorsanız bence getirip getirmelisiniz yani. Böyle bir fırsat varsa elinizde gelmeli Mourinho buraya. Her anlamda iyi olur.
Peki Fenerbahçe için mi doğru profil sizce daha çok ya da daha yüksek ihtimal görüyorsunuz gelmesini? Ya da şöyle sorayım, siz Jose Mourinho olsanız hangi takıma gelmek isterdiniz?
Yani Fenerbahçe için daha doğru bir profil gibi duruyor. Ekonomik yapı itibariyle bunu söylüyorum. Yani hoca
Kadro, daha oturmuş, yani birkaç takviye isteyen.
kesinlikle şimdi Jose Mourinho buraya gelip şimdi Beşiktaş'ın kadrosuna geldiği zaman çok aşırı bir değişim söz konusu burada.
Kendi kariyerinde de yükseliş istediği için.
Yani aynen zor olacaktır ve aşırı değişim aşırı bir maliyet getirecektir yönetime ekstradan. Ama Fenerbahçe'ye geldiği zaman elindeki kadro zaten kaliteli bir kadro. üç dört nokta kaliteli transferle sanki Fenerbahçe kadrosunu istediği düzeye getirebilir Jose Mourinho. Bir de Fenerbahçe'nin mali şartları, limitleri hepsi daha iyi.
Şampiyonlar Ligi hedefi var Fenerbahçe adına. Şampiyonlar Ligi'ne kalmak da Mourinho açısından bir motivasyon olabilir. Dolayısıyla tabii orada ama bir teknik adam tercih için önce başkanı görmemiz gerekiyor.
Aziz Yıldırım'ın açıklaması nasıldı?
Evet.
Fenerbahçe'nin sana ihtiyacı olduğu kadar senin de Fenerbahçe'ye ihtiyacın var diyor mesela bakış açısı olarak.
Doğru, doğru. Yani Porto'daki çıkışını tekrar yakalayabilir demiş kendisine e, Sayın Yıldırım. Yani bu anlamda Mourinho'nun bazen çok yüksek motivasyonlar üzerinden kararlarını verdiğini de biliyoruz. Yani dediğim gibi ama Fenerbahçe tarafına sanki çok daha uygunmuş gibi duruyor ama orada Aziz Yıldırım başkan seçilirse öyle bir tercih olacak. E, Ali Koç'un tercihi arasında şu anda ilk sırada Mourinho olmadığını söyleyebiliriz.
Çağdaş Atan'la ilgili çok yorum gelmiş. Gittiği her takımda başarılı olan Çağdaş Atan neden Beşiktaş için konuşulmuyor de, diye sormuş izleyicimiz. Nasıl yorumlar?
Ya burada hata ne biliyor musun Melike? Şimdi Jose Mourinho'yu konuşuyorsanız Çağdaş Atan'ı getiremezsiniz ondan sonra.
Yani burada hocadan bağımsız gündeme getirdiğiniz isimle ilgili bir şey.
Evet. Ya siz
Ben bir isim daha söyleyeyim. Fatih Tekke de pekala büyük takım
kesin
Evet.
çalıştırabilir.
İlhan Palut.
İlhan Hoca da.
Ben Fatih Tekke'nin oynattığı oyunun büyük takımlara daha uygun olduğunu düşünüyorum bu arada.
Doğru, evet, kesinlikle. Hücumda çeşitliliği çok daha fazla ama şimdi Jose Mourinho diyorsunuz, görüşüyorsunuz, işte getirebiliriz diyorsunuz, pazarlık yaptık diyorsunuz. O işte ondan sonra Çağdaş Atan'a gitmek, Çağdaş Hoca'ya da haksızlık olur. Yani orada beklentiyi siz nereye çekiyorsunuz şu anda? Ben...
Ne olan olan Bilal Kısa'nın Galatasaray kariyeri ne oldu? İşte İbrahimovic'ler konuşuldu.
Aynen.
Bilal Kısa geldi.
Çok da iyi bir oyuncu, çok da iyi bir oyuncuydu bence.
Akhisar'dan ben, Bilal çok iyi oyuncu zaten bu arada.
Aynen.
Galatasaray kariyeri değildir. Ama işte o yani yönlendirme önemli camiaya taraftarı.
Kesinlikle.
Her takımdan sorularınızı soracağım. Son sayfa etiketine yazın. Şimdi Trabzonspor'a devam edeceğiz. Trabzonspor sezonu üçüncü bitirdi ama kupasız tamamladı. Bir de e, haberimizi izleyelim. Trabzonspor'da konuşalım.